Kamerayı oraya alalım.
Kameramı buraya alayım.
Allah seni kahretsin. Kan videoya.
Abi bunun sesi nereden ayarlanıyor?
Sol altta, sol altta.
Çok utandım.
Nasıl arkadaş?
Büyüdüğünde ne hale geldiğini gördüm.
Ananı sikeyim.
Oğlum.
Kör oldum. Lan gitti.
Ya Master Yi'ye benzemiş. Şu tipe bak.
La oğlum. Doğru diyorsun.
Ya.
Yemeği uzaktan kesiyor, yemeği uzaktan.
Selamünaleyküm.
Burada çok iyi bak. Chat masadaki yemeğe bakın dedi.
Uzaktan kesiyor, yemeği uzaktan kesiyor.
Bak.
Belası bak gitti.
Bak işte yemekte yiyeceğim ya.
Ben yemin ederim bıktım ben geldiğime. Ben gitmek istiyorum şu an.
Ne oldu lan?
Çok yalan söylüyor çok.
Lanet gelsin ya.
Vallahi babama
lanet gelsin. Bu kadar tiz ve ince bir ses olamaz ya. Lanet gelsin ya. Ben burada bak bir saat ya... Ya,
ya lanet olsun ya.
Ya lanet olsun.
ya Sen beni nasıl...
Ya sen ne biçim bir insansın ya?
İki ay...
Ha videodan
Kim amına koyayım ya?
Ne biçim bir kafa yapın var ya?
Ya? İki aydır kullanmıyorum, yemin ederim kullanmıyorum.
Yo amına
istedim ya senin yüzünden. Hayırdır abi ya? Kedi sikerim seni ha.
Amına sikerim seni.
Lan bu, oğlum ne sövüyorsun beni?
Oğlum hayırdır amına kodumun götü geldin ne oldu lan?
Dün korktu bugün korktun oğlum seni sikerim ha.
Abi
Olan var mı seni siksin Mehmet Kovboy.
Lan abi lan
o tencere bu pencere sana gitsin.
Ne oldu? Mehmet Kovboy
bizim ev.
Oğlum ben size demiyor mu başka yayınlarda kavga etmeyin diye?
Abi özür dilerim. Teddy bana küfür etti de dayanamadım.
Sana gitsin dinozor da aşağı.
Lafını geri al.
Sikim var seni sikmeye. Ama yoksa bana ne? Seni sikmek şahane.
Mehmet Kovboy lafını geri al.
Almıyorum ulan yavşak.
Ulan Memo. Mehmet Kovboy demişken aklıma geldi. Şey Discord kapandığı için Efe Uygaç'ın hala Discord fotoğrafı Mehmet Kovboy.
Ben onu abime söyledim biliyor musun?
Ne dedin?
E, dedim abi Efe Uygaç benim e, resmimi profil resmi yapmış dedim. La dedi sen onu nereden tanıyorsun? Ben de dedim biz de deriniz. Biz de deriniz.
ya. <laughs> Biz de deriniz. Biz de deriniz.
on C en uzaktaki kapı. O bitiremediğin oyunu
Kapıyı bir anda açabilirsin.
Ben bitirdim oğlum bu oyunu. Sor chat'e.
Gerizekalı.
Ne gülüyorsun amına kodum korktum.
Sen bitirdin mi piç?
Kanka bitirmeye çok yakınlaştım. Ne kokluyorsun lan ayağımı?
Ayağım değil.
Oğlum bak kapatsana şu telefonu, yayındayım.
Kim bu?
Burak ama
Gogo'nun arkadaşı Burak.
Sarhoş mu burada?
Feci.
Belli.
Bunu yayınla.
Ya. Ya Burak ben sana demedim mi şu serumla alma alkolü diye ya.
Orospu geçen gün var ya bir geldi öyle bir dağıtma yok. Ne anlatıyorsun oğlum?
Eğlendir beni.
Eğlendir beni.
Ya bu orospu çocuğuna aşığım ya vallahi.
O İbne Gogo.
Aşığım ya vallahi.
Bak böyle bir...
Ya bu T S'nin niye pikselem?
Bak bu geldi.
Abi gerçekten çok kişi olduğu için oldu.
Bir sana yandım ben.
Göte bak göte.
Bir sana vicdansız.
Beyler ayıp oluyor ha.
Abi.
Reis ne güzel söylüyor.
E bizim şu an ileride olmamız gerekmiyor mu dayı bir tur?
Ananın amına kodum.
Oğlum ödüm koptu amına koyayım ya.
Abi çocuk uyarı
Ne jumpscare nerede koymuş? Oğlum ben chat'e bakıyordum ya.
Aa.
Oğlum jumpscare mi?
Ben ne hayvan çıkabilir uyarısı mı zannettin amına?
Kakayı chat'e bakıyordum ben.
Ya bende İngilizce yok mu?
Bir amin dedi herkes duysun.
Adı?
Miyav amına koyayım.
Küfür de diyor ya.
Küfür. Evet. Hiç
Bu, bu kedi çok kötü miyavlıyor. Bak benimki kükrüyor. Medusa. Kızım.
Sen, seninki kük.
Kızım. Gel. Gel senin canın.
Kükrüyor diye amına.
Nasıl kandıracağım abi?
Kükre bakayım.
Duyuyor oğlum sen.
Dur dur Memo dur. Bak kükre. Duydun mu? Duydun mu?
Kükredi oğlum bir dakika. Hayvana öyle bir öğretmiş ki ya hayvan kükreyebileceğini anlıyor Zeynep.
Hayvan.
Evet. Kükredi. Bak şu an kükrüyorum. Bak hiçbir şey yapmıyor. Bak şimdi.
Oğlum.
Kükre kızım.
Ya.
Kükre. Desene ya.
Eyvah.
Alo, bozuldun mu?
Abi siz Buldunuz?
Bozuldu galiba.
Ben restart atayım bunu. Alo. Kükre bakayım kızım.
Varsa ipini çek.
Yine ben göt oldum ya. Ben ne desem göt oluyorum ya.
Yok ya kükretebiliyor musun istediğin zaman?
Ben kükreyim.
Ya oğlum.
Görüşürüz. Utandı utandı.
Aslında Cibo sana içeriye kamera sistemi böyle bilgisayardan içeriye izleyeceksin kediyi falan.
Üf, gidiyorum ki yayın dışında hep onunla vakit geçiriyorum. Arkadaşlar bensiz uyumuyor. Bakın dört gündür yemin ederim size koltukta yatıyorum. Yatak odasına falan alışmasın diye. Daha yavru. Gel bak koltukta yatıyorum. Geliyor yanıma, üstünü örtüyorum, sarılıp uyuyoruz. Dört gündür böyle uyuyoruz. Vallahi billahi ben olmayınca uyumuyor. La tuvalete gitmiyor ya. Tuvaletin önüne geçiyor, miyavlamaya başlıyor. Gidiyorum, ben varken işiyor, sıçıyor.
Yeğenim ya. Anılcan bize aklın varsa dur dur. Dur dur. Ananı sikeyim.
Mehmet.
Şen şakrak kanka. Aynı gemide yol alır.
Duşa git hocam, duşa gidin. Alo, alo duşa gidin. Cünüp gezmeyin lan evde.
Oğlum ne yapıyorsunuz?
Oha. Bir tur daha mı? Oha.
Oğlum yeter ya.
Ana.
Şimdi arkadaşlar doyamayıp değil, sıra değiştiler. Şimdi sıra Ta'da.
Hayır ikisinde de ben yaptım.
Ta. İşemeli sıçmalı sikmiş seni Teddy, ben sana söyleyeyim.
Kanka.
Oğlum ne yaptın adama?
Sıçtın mı
İntikam alacağım işte.
Pislik herif ya. Pislik herif ya.
Ya kanka onlar falan.
Ne yaptın oğlum? Nasıl bir fantezi
Pis pis girmiş yatağa amına kodum ya.
Adam temiz girdi ya.
Sadomaso diyorlar buna. Çok fena bir şey bu.
Pis pis girmiş diyor. El lan.
Of! Oğlum bu oyun ya.
Allah Allah Allah.
Abi sen kime sıkıyorsun burada?
Ne bileyim ben de bilmiyorum.
Başlığı tarıyor amına. Olsun gogam, eline sağlık.
Tamam tamam.
Ne oluyor ya? Bu sesler ne amına koyayım? Ne oluyor lan?
Amına kodumun yaptığı taktiğe bak ya kanka.
Ya çok iyi taktik ya.
Oğlum çok iyi taktik.
Biz bunu yarım saat kurguladık ya.
Dur dur.
Iiii!
Gözünüzü kapatın chat. Aa, ben bile iğrendim.
Kaşınma. Vallahi kaşındım. Iiii. Al, şöyle bir şey yaşasam intihar falan ederdim. Jumpscare beyler, dikkat edin.
Abi korkma sakın ha.
Aa! Çok korktum ya.
Kediden korktum öyle.
O ne lan?
Sürpriz ya, sürpriz gibi.
Oyunda böyle bir şey yoktu oğlum.
Oğlum pick up diye diyorum sana deli. O ne amına kodum, o nasıl bir küfür? <laughs> Allah Allah. Anneni kemireyim ne ya?
Afiyet olsun.
Allah Allah. Oğlum ben demedim gerizekalı, dinlesene.
Kalkmıyor ya.
Kardeşim ayağımı bıraksana ayağımı. Ayağımı bıraksana.
Allah abi niye millet korkuyor?
Ayağım sen ne bakıyorsun oğlum orada?
Beni katmayın, beni katma, beni katma, beni katma.
Oğlum kardeşim benim ayağımı bıraksana.
Kirve?
Mehmet'e eline sağlık Mehmet'e.
Kirve?
Mehmet deliye vuramazsın kardeşim.
Abi görüyorsun değil mi ne kadar bozuk bir oyun orospu çocuğu oyun.
Ne bozuğu Memo?
Üstünde bile değil amına.
Ne bozuğu? Bak hem yürüyorsun, bak hem yürüyorsun, hem eğim adamın üstünde.
<laughs> Şimdi şöyle, ben iki oyun oyun oynamadığım için.
Dır dır.
Benim sayfamın iki tane admini var.
Baba kafasında bak bak gördün değil mi?
Of. Of. Of adam hariç her yere vurmuş ama.
Kafayı yiyeceğim.
Ulan iyi bir...
Ya anasını ama şop yapmışlar kanka, bu ne ya?
Yarrak şop.
Ne yarak şop ya? Şop ya bu. Öyle değil amına koyayım ya. Bu... Öyle değil ya kanka, manyak mısınız ya?
Ya şu burada bak gözünün arasını çıkartmış dışarıya doğru ya.
ya Girsin ya burun yazan
Bu oğlum şuradan başlıyor, burnun buradan başlıyor ya.
Bana laf ediyordu.
Bak bak şöyle geliyor.
Götüne girsin.
Bak şöyle geliyor. Sonra böyle geliyor. Bu nasıl bir burun şekli amına koyayım?
Şop yapmışlar dayı, böyle değil amına koyayım ya.
Kafaya bak kafaya. Aynı oğlum, daha düz hatta oradakiler.
Ekipte burnu güzel olan kimse yok arkadaşlar.
Benim güzel.
Yani kötünün iyisi. Bizim yanımızda muhteşem. Anladın mı?
Doğru arada doğru söylüyor.
Ben geçen dedim ya, Gürkan'ınki mızrak gibi, Dağ'ınki palyaço burnu gibi, benimki keleş gibi. Teddy'ninkini konuşmaya gerek yok. Bir tane üst...
O nasıl bir tabir ya, konuşmaya gerek yok.
Sorsana how I quit amına.
Beni saymadı, benimki güzel.
Abi üç dört yerden baktım, hepsi de aynı yerde.
Bizim bütün pisler seksi. Hadi Glat'a da abone olalım. Like attım.
Üzülme, ayağın kötü olabilirdi.
Eyvallah.
Chat şuna bir like atın ya çocuğa.
Öyle ayağı
Bizi güldürdü vallahi güldürdü. Ben güldürenlere destek oluyorum. Güldürmeyene sikimde değil.
Çok iyi.
Sıradaki video.
Beatler.
Hangisini izledim ben? Gla. Aha bir tane daha var.
İki video daha var abi Glat'tan sonra.
He?
İki video daha var. Biri mekipten kesitler, diğeri de komik anlar.
Tamam. Okey.
Oğlum
Atletimi çıkarıyorum. Bacaklarına doğru iniyorum. Keleşinin mermilerini dolduruyorum.
Of.
Çak.
Orada
Ne yapıyorsun abi, dolduruyor lan.
Ateş ediyorum. Pat. Pat. Pat.
Of.
Pat. Sexting dediğinde böyle olur.
Gürkan öldün.
Burnuma bak burnuma!
Hadi bakalım.
Ninja'da.
Ne ya?
Ya beyler.
Hadi bakalım.
Ya beyler.
Bunu bu hile derim ya buna.
Ya bu biraz evet. Absürt bir şey.
Abi hangi sakızı kullanıyorsun?
Dürbün açmayı bırakalı ben yıllar oldu arkadaşlar.
Hileci orospu seni report. Yok kanka bir de istiyorsun üstüne. <laughs> Ya oğlum niye sövüyorsun?
Kanka bak söv demiş, sövmüşüm kızıyor sonra.
Sen- Yo, sen, Sen küfürbaz bir adamsın.
Dostum ben küfürbaz değilim.
Ekipteki küfürbaz sayısı Teddy, Cibo, Gogo hocam.
Bak ben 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 Teddy dışında birisine sövüyor muyum?
O ne de oğlum bana sövünce sövmemiş mi oluyor?
Sen hak ediyorsun pezevenk.
Bak bir test edelim. Söv bana.
İstediğin ben de arkadaşım kırmayayım dedim.
Ya öyle bir şey mi amına koyayım ya?
La kırmayayım seni diye sövdüm.
Lan beni şimdi kırdın asıl.
Piç. Bu ne? Bu ne bu ne? Benim T S mi düştü? Alo.
Yo.
Tezide bulanık herkes okumaya çalıştı.
Bu, bu gra, bunu, bunu şikayet et.
Neyi?
kırk yedi buçuk yazıyor benim alanlarda kanka. Tamam sikmiyorum ananı ya.
Ne ki o ya?
Oğlum.
Ya yapmayayım diyorum, bu sefer yine laf ediyor.
Ya oğlum sen salak mısın kanka?
Oğlum söv dedin sövdüm. Sövme dedin tamam sikmeyeyim dedim.
Oğlum sen geri... Oğlum mal mısın lan sen?
Kanka ben bu adama yaranamıyorum.
Hayır ben chatim chatim istifa ediyor şey.
Yaranamazsın abim, yaranamazsın.
Yayında da öyle oldu.
İ- İtiraf ediyor musunuz? Ananı İt, istifa İtiraf lan
ediyorum.
İtiraf. Ben gayim.
İtiraz ediyor musunuz?
Pardon baba özür dilerim.
Senin dört gözün.
Ben gayimi kim dedi ya?
Arkadan biri ben gayim dedi.
Teddy dedi.
Nereden çıkıyor ki kanka?
Buyur baba gel Adana kebap ye.
Bu ne Glat? Bu ne piç?
Aa.
Ya kanka.
Kanka o duvar ne?
Dur dur ölme ölme.
Oy.
Oy.
Oy oy oynamış.
Sağ ol abim.
Aldırma gönül söylüyor Aziz de arkada kanka.
Hadi bakalım.
Şu bölümü iyi geçtik abi, ben sana söyleyeyim mi?
Tamam.
Biz bu bölümden gidemezdik. Burada biterdi oyun.
Ya biraz.
Cibo bu el kale- kelebek olmuşsun. Kozaydın ya.
Bunu deme sebebi ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bu karşıdaki bir tane çarın beni ultisi, beni şeye alıyor böyle kozaya.
Deadlock ultisi.
Bir sonraki el Ahmet'in yaptığı şaka.
Of ya biraz.
Cibo bu el kale- kelebek olmuşsun. Kozaydın ya.
Ahmet.
Ahmet'im ya.
Ahmet. <laughs> Oğlum oha, ikinci özel vakası yaşanmış. Ben fark etmemiştim.
Ya biraz.
Cibo bu el kale- kelebek olmuşsun. Kozaydın ya.
Ahmet.
Yazık.
Para bitti amına koyayım.
Oğlum ben kalmışım.
Long çıktı kanka.
Flash'ım var istiyorsanız.
İyi var fazlayız nokta ya.
Helal lan.
Helal
Helal lan.
Öldü o da.
Mid top mid top mid top mid son.
Öldü o da top mid. Helal olsun lan.
Aferin lan.
Sen aç.
Oğlum düş ya, ne olur düş ya.
Benim. Benim.
Sen ilk defa mı sürüyorsun bunu?
Kanka ilk defa değil ama dengemi kaybettim.
Salak harbi harbi
Gidon sallandı.
Hayır.
Lan oğlum niye ayağında durmaya
bence...
Bence bidon sallandı.
Oo.
Bence bidon sallandı. Bidon sallandı gayet de amına koyayım.
Tediz, senin fiziğin neye benziyordu biliyor musun?
Neye benziyor kanka? Söylesene Allah.
Damacanaya.
Götüne girsin tamam mı? on dokuz litrelik damacana o zaman.
Alo.
Tozlanmış kanka, el ayağı titriyor.
Anne, bu arkadaşlarımı ve chat'i sana şikayet edeceğim. Benim ayağım kırk yedi buçuk diye gülüyorlar bana. Bu fotoğraf ne? Anne sen niye gülüyorsun? Ben Almanya'ya gideceğim dedim. üç beş adım at zaten oradasın diyorlar.
E, doğru söylüyorlar.
Anne ne demek doğru söylüyorlar ya?
Anası bile benzetmiş abi.
Ben bunu keserim, sen geç.
Abi kim?
Ne yapıyor?
Oğlum pezevenk.
Aynı maç mı Gürkan bu?
Aynı maç abi. Trollüyor ya. Sadece troll ya.
Ben bunu keserim, siz gidin.
Ejderi vuruyor. Ejderi vuruyor.
Aldık.
Ejderi vuruyor. Nefes alamıyorum, ejderi vuruyor. Ejderi vuruyor.
Ya ne yapıyorsun? Canavar! Canavar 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 öldüm.
Bitirsek mi ya bu oyunu? Son bölümdeyiz.
Canavar yavaş ya, bu bir şey yapamaz.
Alo.
Ben şom ağızlı bir insan olduğumu kabul ediyorum. Bir öldü C dört.
Fazla geliyor.
Bizde abi.
Ya
Abi bazen insanın kötü günleri olur ya, takılma bak.
Anla ki.
Anla ki.
Kötü günler olabilir, evet.
Ama ben de Geçen videoda bana böyle bir şey oldu.
çok okey.
Bana
Lavuk da maloç gibi koşuyor. Maloç gibi koşuyor lavuk.
ben, Ben artık anla ki yerine Ahmetçe konuşacağım. Çok okey diyeceğim.
<laughs>
N T yerine çok okey.
Çok okey abi.
Anla ki mi? Çok okey. Saklanacak bir yer yok. Demek ki bir şey olmaz burada. Dom ağzımı sikeyim ya.
Egzantrik beatler bizim
Bizim bütün pisler.